Dostlar, herkese selam. Aralık 0 kilometre otomobil kampanyaları açıklanmaya devam ediyor. Şimdi size bahsedeceğim kampanya Opel modelleri için düzenlenen Aralık kampanyasıyla ilgili. Öncelikli olarak mesela Opel'in elektrikli modellerinde nasıl bir kampanya var ona bakmak istiyorum. Şunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Bunlar bana marka yönetimleri tarafından halkla ilişkiler şirketleri aracılığıyla gönderilen basın bülteninden alınan detaylardır. Yani bunlar marka tarafından açıklanan bilgilerdir. Hemen bakıyorum mesela yenilenen Opel Corsa'nın %100 elektrikli versiyonu için 200.000 TL 12 ay vade ve %0,99 faizli kredi seçeneği denmiş. Ayrıca 1.187.900 TL'den başlayan fiyatla satıldığı da belirtilmiş. Opel Mokka'nın %100 elektrikli versiyonu için 250.000 TL 12 ay vade %0,99 faizli kredi kampanyası yapılmış. Bu modelin fiyatının da 1.437.000 TL'den başladığı dile getirilmiş. Sorulan arabalardan bir tanesi bu. Opel Astra elektrik için 300.000 TL 12 ay vade %0,99 faiz kampanyası açıklanmış. Bu modelin fiyatının 1.599.900 TL olduğu belirtilmiş. Opel'in elektrikli modelleri için yaptığı kampanyanın detayları bu şekilde. Şimdi gelin benzinli seçeneklere bakalım. Burada yenilenen Opel Corsa ile başlamışlar. 200.000 TL için 12 ay vade %0,99 kredi kampanyası demişler. Opel Astra manuel şanzımanlı Edition donanımında 200.000 TL için 12 ay vade ve 0,99 faizli kredi demişler. Otomatik şanzımanlı Edition versiyonunda 250.000 TL için 12 ay vade %0,99 faizli kredi. Elegance ve GS donanımlarda ise 300.000 TL için 12 ay %0,99 kredi kampanyası yapmışlar. Bu modelin fiyatının 1.252.900 TL'den başladığını belirtmişler. Evet, sorulan modellerden bir tanesi gene bu. Opel Crossland için Elegance donanımı ile 250.000 TL 12 ay vade %1,99 faizli kredi demişler. Ayrıca teknoloji paketini hediye ediyorlarmış.
Crossland 1.2 130 beygir otomatik Essential versiyonunda ise online satışa özel 1 milyon 104 bin liralık gibi bir fiyat söz konusuymuş. Ayrıca bu modelin 1 milyon 4 bin TL altında ÖTV muaf seçeneğiyle de satın alınabilen versiyonları varmış. Bunlardan bahsederken şuna dikkat çekmek istiyorum. Bunların hepsi stoklarla sınırlı bilgisiyle söylenen şeyler. Mokka modeli için GS ve Ultimate donanımları ile 300.000 TL için 12 ay vade ve 0,99 faizli kredi denmiş. Elegance donanımı ile 250.000 TL için 12 ay vade 0,99 kredi denmiş. Aynı zamanda Elegance versiyonunda online satışı özel 1 milyon 245 bin TL'den başlayan fiyatlar demişler. Buna bir göz atmanızı, sizin bakmanızı öneririm. Opel Grandland modeli için 300.000 TL 12 ay vade 0,99 faizli kredi demişler. Bununla birlikte GS versiyonunda 75.000 TL, Ultimate versiyonunda ise 100.000 TL takas desteği açıklamışlar. Grandland modelinde son olarak 1.2 130 beygir AT8 GS versiyonunda online satışa özel 327.000 TL'ye varan avantaj ve bu avantajla beraber 1 milyon 419 bin TL'den başlayan fiyat demişler. İşte Opel'in yılın son kampanyası, yani bir sürpriz olmazsa yılın son kampanyasında açıkladıkları bilgiler bu şekilde. Bu arada şunu bilmeniz gerekiyor, yani bazı markalar kampanya yapacak, bazıları yapmayacak, zam yapacak, fiyatları yükseltecek, bazıları da indirim yapacak, işte sıfır faiz sunacak falan. Otomobil piyasasında her zaman söylediğim gibi eski döneme geri döndük. Her marka artık kendi planını, kendi durumunu kendisi belirleyecek. İşte Toyota Türkiye yönetimi Aralık ayında da kampanyaya devam etme kararı aldı. Hatta dozu da bir tık arttırdı. Şimdi mesela kampanyalara bakacak olursam Corolla Sedan modelinde 200.000 TL'ye varan indirim veya 200.000 TL 12 ay %0 faiz fırsatı yapmışlar. Corolla Sedan'ın giriş paketi ÖTV muaf engelli raporuyla da satın alınabiliyor. Devamında mesela yeni Toyota CHR'ye bakıyorum. Bu aracı bana çok saranlar oluyordu. Fiyatının 1 milyon 550 bin liradan başladığını açıklamışlar. 250.000 TL indirim ve 100.000 TL 12 ay %0 faiz fırsatı demişler. Burada V'yi kullanmışlar. Yani hem indirim hem de 0 faiz bir arada kullanılabiliyor.
Hilux var mesela. Ya bu arabayı çok merak ediyorum. Bir türlü teste denk getiremedim. Sağ olsunlar vermiyorlar. Yani Toyota hani test arabası verme konusunda bana biraz sıkıntılı. Neyse, bu konumuz değil. Hilux modelinde 1 milyon 410 bin TL'den başlayan fiyat demişler. 200 bin TL'ye varan indirim, aynı şekilde 100 bin TL 12 ay %0 faiz fırsatı. Yani buradan anladığım ve kullandıkları için ikisi bir arada kullanılabiliyor. Yaris Cross'ta yılın son çılgın kampanyası demişler. 1 milyon 200 bin TL'den başlayan fiyat, 170 bin TL'ye varan indirim, burada veya'yı kullanmışlar. Veya 200 bin TL 12 ay %0 faiz fırsatı demişler. Devam ediyorum. Corolla Cross Hibrit'te 1 milyon 545 bin TL'den başlayan fiyatlar demişler. 200 bin TL'ye varan indirim veya 200 bin TL 12 ay %0 faiz fırsatı açıklaması yapmışlar. Toyota'nın biliyorsunuz ticari aracı da var. ProAce City, işte Peugeot Rifter, Opel Combo, Fiat Doblo gibi modellerin kardeşi bu. 150 bin liraya 12 ay %0 faiz fırsat demişler. 1 Aralık günü Toyota Türkiye yönetiminin açıkladığı kampanya detayları bu. Bakalım, umarım daha farklı firmalar da kampanya yapar. Sık sık size bu tip videolar çekerek bilgileri veririm. Şimdilik Toyota ile ilk kampanya videosunu çekmiş oldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.